Merhaba arkadaşlar. Kabine toplantısında okul kararı neden gelmedi? Yani uzaktan eğitimle alakalı bir karar neden gelmedi? Tüm ayrıntılarıyla sizlere aktaracağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ki kabine toplantısında uzaktan eğitim kararının çıkmayacağını zaten sizlere söylemiştik. Yani çıkmama ihtimalinin yüksek olduğunu sizlere söylemiştik. Ancak şunu belirtelim ki bu uzaktan eğitime geçilmeyecek anlamına gelmiyor. Neden gelmiyor? Aslında en önemli sorulardan biri bu. Çünkü baktığımızda vaka sayısı gerçekten çok ciddi bir şekilde artıyor. Yaklaşık bir günde 3000'i aşkın bir vaka artışı görüldü. Bu da ne anlama geliyor? Vaka sayısının çok ciddi bir yükselişte olduğunu, yani yeni bir dalgalanmanın olabileceği anlamına geliyor ki bu da uzaktan eğitimi tetikliyor. Peki bu kabine toplantısında neden uzaktan eğitim kararı gelmedi? Çünkü biliyorsunuz ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mahmut Özer, tüm bakanlar dahil okulların en son kapatılacak yer olduğunu söylüyor ki şu anda herkes dışarıda rahatça gezerken, herkes maskesi açık bir şekilde gezerken okulların kapanması mantıksız olur. O nedenle ilk öncelikle birkaç tane tedbirin, yasağın gelmesi gerekiyor veya durumun daha da kötü olup yani vaka sayılarının 40 bin 50 bin olup ki olmasını istemiyoruz ama eğer ki 40 bin 50 bin olursa o zaman uzaktan eğitime geçilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani örnek veriyorum şu anda bir dahaki kabine toplantısında yeni tedbirler okullarda olsun veya dışarıda yeni yasaklar gelirse o zaman uzaktan eğitime gelme ihtimalinin de sinyali verilmiş olur. Yani okulların hemen ilk öncelik kapatılacak yer olmadığını söylediğimiz için ki bunu bakanlar da söyledi. Okullar en son kapatılacak yer olduğu için ilk öncelikle birkaç yerin kapatılması veya birkaç yeni yasağın gelmesi gerekiyor. Ondan sonra da okulların uzaktan eğitime geçebileceğini aslında biz bu şekilde anlayabiliriz. O nedenle bu kabine toplantısında uzaktan eğitim kararı gelmedi. Ancak bundan sonraki toplantılarda gelme ihtimali vaka sayısına göre değişecektir. Ama vaka sayısına baktığımızda da her gün ciddi bir şekilde artıyor. Bir hafta içerisinde 30 bin lira çıkabiliyor. Bu da çok kritik olduğu için vaka sayısının azalacağı da pek bu şekilde görülmüyor. Ki aşılama oranı da şu anda düşük olarak gözüküyor. O nedenle vaka sayısının da azalacağını söyleyemeyiz. Yani artacak gibi gözüküyor. Bu da tabii ki uzaktan eğitimin gelme ihtimalini tetikliyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.